Başkanım hoş geldiniz Antep'e.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tabii az önce söyledik, İ B A N'ı konuşuyoruz. Tabii İzmir'de bir sıkıntı yaşanmıştı özellikle. Onunla ilgili olarak sizin ne gibi uyarılarınız olacak kuyumcu esnaflarımıza?
Şimdi aslında kuyumcu esnaflarımıza İ B A N konusunda zaten başkanlarım gereken uyarıyı yaptı. Şimdi aslında daha çok uyarılması gereken bir konu var. Biz geçtiğimiz günlerde İzmir'de Vergi Dairesi Genel Başkanı'na, Hazine Genel Başkanı'na bir ziyarette bulunduk. Burada devletimizin bazı meslek gruplarına, kayıt dışı çalışan bazı meslek gruplarına karşı bazı kontroller yapacağını öğrendik. Bunu da mesela meslek gruplarını da söyleyeyim size. Mesela galerici, otogalericileri, doktorlar, emlakçılar, müteahhitler, kuyumcular bu sektörlerden bir tanesi. Şimdi kuyumcular neden? Yani bu kayıt dışı çalışmayla mücadele. Örnek bir tane başkan oradan bir tane çıkardı. dört milyon lira cirosu olan bir iş yerinin yüz yirmi bin lira yıllık kar gösterilmiş. Yani dedi ki başkanım bu sizce doğru mudur? Yani asgari ücretle çalışan bir vatandaşın bile yıllık geliri yüz elli bin lirayı neredeyse buluyor, hatta geçerken yüz yirmi bin lira bir kuyumcunun dört milyon beş milyon ciro yapmış bir kuyumcunun kar göstermiş olması birazcık tabii bu yani devlet yetkililerinin herhalde ilgisini alakasını çekmiş. Şimdi aslına bakarsanız bütün bu resmin büyüğüne baktığımız zaman kuyumcu esnafımızın birazcık bu fatura konusuna, elindeki envanter konusuna birazcık daha bundan sonraki dönemde dikkat etmesi gerekiyor. Yani alış,
Başkanım, denetimler sıklaşacak diyebilir miyiz?
evet, denetimlerin sıkılaşacağı, çünkü biz hani oraya niçin gittik? Bu son dönemlerde sürekli maliyeciler kuyumcular üzerinde geziyor. Yani bu kuyumcularla alakalı nedir dedik değerli başkanım, yani bizden ilgili sıkıntı nedir? Bu kadar kuyumculara bu kadar sık boğaz ediyorsunuz. Diğer şehirlerdeki maliyenin gezmesi, dükkanlara girmesi çıkması nedir bilmiyorum ama İzmir'de bu denetimler çok sıkı. E biz de bu yüzden gittik. Yani bir sorun mu var, bir şey mi var? Öğrenmek için, yani bu konunun detaylarını öğrenmek için gittik. İşte bu İ B A N konusuyla başlayan konu birazcık daha geniş ve detaylı olarak araştırılıyor. Tabii bizde her şey resmi olması çok mümkün değil. Buradan şimdi toptancı esnaflarına da seslenmek istiyorum. Perakendelere fatura kesmek istemiyorlar. Şimdi perakendeci diyor ki toptancıma söylüyorum bana fatura kesmek istemiyor. Ya özellikle diyorum ki yani kardeşim ben bu malın giriş faturasını istiyorum. Bana bir miktar en azından fatura kes, kesmiyor. Toptancı esnafların da artık biraz bu konuya eğilmeleri gerekiyor. Yani birazcık işi daha sıkı tutması gerekiyor. Çünkü orada işte karlılık zararlılık oranında kuyumcu esnafının vitrinde on kilo adamın vitrinde mal var ama yıllık gösterdiği kar oranı yüz bin lira. Mesela yüz bin lira kar göstermiş onun üzerinden. Yani bu diyor hem devleti kandırmak hem maliyeyi kandırmak. Dolayısıyla bununla ilgili kuyumcu esnaflarının artık buna birazcık çeki düzen vermesi gerekiyor. Alış faturası ve satış faturasının çıkış bilgilerini mutlak surette biraz resmileştirmesi gerekiyor. Tamam, hepsi olmasa dahi ama biraz en azından karlılık oranlarını yükseltmeleri gerekiyor. Bizim aldığımız tüyo bu.
Bu yönde uyarıyorum tüm esnaflarımızı.
Bunu gene sahibi.
İlk toplantısını zaten İzmir'de yapmıştık federasyonla ilgili. E biliyorsunuz biz Maden Federasyonu'na bağlıyız kuyumcular olarak. Değerli başkanım da Maden Federasyonu'nda bizim hem sektör temsilcimiz. Orada haklarımızı, hukukumuzu gayet güzel kolluyor, koruyor. Federasyona bütün sorunlarımızı iletiyor ama tabii kendi federasyonumuzun olması daha yerinde bir şey olacak. Bununla ilgili de çalışmalar tamamlandı aslında. İnşallah Bendevi Başkan'dan döndü bu konu ama inşallah buradan da Bendevi Başkan'a da seslenelim. Yani bu federasyon kurulması konusunda bize bir el versin, omuz versin. Çünkü Türkiye'deki tüm oda ve dernekler, yani burada şimdi mesela federasyon olduğumuzda sadece odalar var gibi görünse de resmiyette, ama biz bütün derneklere de en ince nahiyedeki, ilçedeki, kasabadaki kuyumcularla ilgili bütün dernekler de bu kapsamın içerisine dahil oluyor. Kuyumculuk adına bir şey kazandırılacaksa eğer sektöre, kuyumculuk levhası olan tabelasına kuyumcu yazan herkes bundan faydalanacak. Dernek başkanlarımız da faydalanacak. O şehirlerdeki, ilçelerdeki dernekler de faydalanacak. Bunun için valla var gücümüzle çalışıyoruz. Sağ olsun Ankara'da Temuçin Başkan bununla ilgili bürokratik anlamda tüm işleri yürütüyor bizim adımıza. Yakında da Ankara'da inşallah tüm oda ve dernek başkanlarımızı bir toplama bir planımız vardı. Bugün onu da biraz masaya yatıracağız. Ben de daha yeni geldim. Gelir gelmez hemen röportaj yaptığınızı duydum ve hemen yanınıza geldim Mustafa kardeşim. E seni de tebrik ediyorum. Çalışma arkadaşlarımızı kamera arkasından, kamera önündeki tüm arkadaş, çalışma arkadaşlarını tebrik ediyorum Kuyum Haber'e. Çok teşekkür ediyorum. Sektöre böyle bir can suyu oldunuz yani.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun. Tabii sizin destekleriniz de çok önemli. Sizin desteklerinizle daha da sesi olacağız kuyumculuğun. Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ediyoruz.